Merhaba arkadaşlar, Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Android telefonlar için çöp kutusu temizleme veya çöp kutusundaki fotoğraflarınızı, videolarınızı nasıl geri getireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen konumuza başlayalım. Hemen Android telefonlardan menüden galeri uygulamasına girin arkadaşlar. Sağ üst tarafta 3 nokta var. Buraya tıkladığınızda şöyle çöp kutusuna geldiğinizde burada sizin galeriden silmiş olduğunuz fotoğraflar bulunmaktadır. Bu fotoğrafları arkadaşlar tamamen silerseniz şuradan boşalt, en üstte görülen sağda en üstte görülen boşalt sekmesine tıklarsanız fotoğraflarınız tamamen telefonunuzdan silinecektir. Şimdi Android telefonların en güzel özelliklerinden bir tanesi de elbette budur. Siz fotoğrafları silseniz bile, galeri uygulamanızda görmeseniz bile ilerleyen dönemlerde bu resimleri tekrar yeniden yüklemeniz mümkün. Şimdi mesela ben bir fotoğraf daha önce sildim. Hemen bu fotoğrafı geri yüklemek için şöyle çöp kutusuna girin. Buradan resme bir defa tıklayın ve buradan resminizi tekrardan şurada en üstte gördüğünüz gibi tekrardan geri yükleyebilirsiniz. Tabi buradan geri sil deyip çöp kutusuna taşırsanız sağ üstten 3 noktaya tıklayıp çöp kutusuna tıkladığınızda buradan boşalt dediğinizde resimleriniz tamamen telefonunuzdan silinecektir arkadaşlar. 15 gün süreyle bu resimler saklanır. 15 günün sonunda tamamen silinir. Tabi isterseniz bu resimleri artık geri döndüremezsiniz, geri yükleyemezsiniz. Tabi bazı uygulamalar kullanmanız gerekiyor. Bunun için de yukarıdaki bağlantıya tıklayarak tamamen silinen fotoğrafları nasıl geri yükleyebileceğinizi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Eğer sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.